Kayda geçtim Yüksel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama siyahlı kadın evimize gelmişti. Angela'ya ait olan kamera vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Suyun içinde böyle mavi bir suyun içinde kamera vardı. Onu saklamıştım ben. Bu kadın evime bir şekilde girdi arkadaşlar ve onu kaçırdı. Ve Angela beni arayıp tehdit etti arkadaşlar. Şimdi bahçede gezerken arkadaşlar şöyle bir cüzdan buldum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum yalnız. Siyahlı kadına ait olabilir. Zeynep ne diyorsun? Ona ait olabilir mi?
Bence olabilir. Benim değil.
Çünkü bakın arkadaşlar bayan...
Bizim bahçemizde başka kim geziyor ki?
Evet, çünkü bayan cüzdanı arkadaşlar. İçine bakıyorum, kartlar falan var Zeynep böyle.
Bir bak Yüksel iyice.
Bir tane de kağıt var.
Kağıt mı? Bir aç.
Evet, bir saniye.
Ay, ay dikkat et.
Şu cüzdanı tutar mısın sen?
Hiç ellemek istemiyorum ya.
Belki adres bilgileri falan vardır Zeynep, bilmiyorum ne olduğunu.
O ne?
Aa, Zeynep bakar mısın? Şurada adres bilgileri yazıyor.
Ne bu? Aa!
Evet.
Yüksel o zaman bulabiliriz biz bu kadını.
Ve bize çok yakın bir yer. Sanki ben buraya daha önceden gitmiş gibiyim Zeynep ya.
Neresi Yüksel, yakın mı?
Evet, bize yakın. Neyse adresi var. Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Gidiyor muyuz ya?
İnşallah, inşallah burası siyahlı kadına ait bir yerdir.
Şimdi mi?
Evet, şimdi gidiyoruz Zeynep.
İyi tamam hadi.
Akşam olmadan bulmamız lazım çünkü arkadaşlar. Çünkü Angela beni arayıp tehdit etti arkadaşlar. Arkadaşlarını yollayacakmış eve. Ondan önce kamerayı bulup buna teslim etmem gerekiyor.
Ay. Hiç şeyler olmaz zaten bu Angela gelirse.
Hadi çabuk çabuk. Evet Zeynep, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım Yüksel ya.
Şu adres şurada kalsın. Evet arkadaşlar şu an.
En sonunda bulacağız ya şu kadını.
Evet. Evet.
Hesap soracağım o kadından ama var ya.
İnşallah doğru adrestir arkadaşlar. Doğru adresse bugün siyahlı kadının evini bulacağız.
Heh.
Bir şekilde eve girip tamam mı, kamerayı ele geçirmemiz lazım. Yoksa Angela biliyorsun akşama arkadaşlarını yollayacakmış.
Ya arkadaşları kim bunun Yüksel bu arada?
Aa, Zeynep bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Ne oldu?
Aşkım biz buraya daha önceden ne için geldik hatırlıyorsun değil mi? Bakar mısın bu evlere?
Aa!
Angela'nın evi arkadaşlar burası.
Burası Angela'nın evi değil mi?
Ben de anlamadım ya arkadaşlar.
Ya bunların hepsi birbirini tanıyor bence Yüksel. Hepsi aynı evde mi kalıyor? Ne yapıyorlar ya?
Evet şurası B2 doğru. Arkadaşlar biz buraya daha önceden gelmiştik. Bu evde Angela yaşıyor. Evet arkadaşlar şimdi içeri giriyoruz. Zeynep çok dikkatli ol, tamam mı?
Tamam tamam ben dikkatliyim, sen de dikkatli ol.
Gel.
Ne oldu Yüksel?
İçeri karanlık. İçeri karanlık Zeynep, el fenerini aldın mı?
Aldım aldım al.
Heh, tamam çok iyi. Evet arkadaşlar içeri giriyoruz.
Hadi dikkat et.
Gel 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 gel. Kapat kapıyı.
Ay, Yüksel çok karanlık ya.
Dur bir dakika dur Zeynep. Bu ışık yetersiz geldi ya.
Yetersiz bu Yüksel. Onun bir şeyi daha vardı Yüksel, ortayı açsana.
Heh, tamam.
Heh, bu daha iyi. Ver ben tutayım istersen.
Tamam. Evet arkadaşlar şu an içerideyiz.
Aynı ev ya Yüksel, bakar mısın ya?
Evet. Bakalım nerede Zeynep? Her yeri arayalım. Burası ne?
Tamam şöyle bir.
Masa vardı burada. Evet daha önceden bu eve girmiştik, az buçuk biliyoruz. Gel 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 Zeynep gel.
Dur bakayım.
Gel.
Şu.
Işığı şuraları tut bakayım bir.
Bakalım burada bir şey yok şu an.
Evet burada yok.
Yüksel o ne?
O da ne? Aa!
Aa!
Zeynep! Bu şey değil mi ya?
Bu o kadının şey değil mi? Siyahlı kadının kıyafeti.
Siyahlı kadına ait evet.
Dur bakayım.
Arkadaşlar siyahlı kadına ait montu bulduk, bakar mısınız?
Ay Allah'ım ya.
Bir dakika, bir dakika ceplerine bakacağım Zeynep.
Ne oldu? Bak bak. Yüksel.
Sessiz ol yalnız. İçeride olabilir Zeynep, yukarıda olabilir o şu an.
Ay tamam sessizim ben.
Montu buradaysa kesin evin içindedir bence.
Yüksel yakalamasın bizi Yüksel.
Evet. Bu da gözlüğü arkadaşlar, bakar mısınız?
Gözlüğünü de bulduk, bakar mısın ya?
Acaba normal gözlük mü yoksa sihirli mi Zeynep, bakacağım.
Bir taksana.
Yok.
Normal mi?
Normal. Normal gözlük. Evet.
Tamam. Şöyle bir.
Şöyle bakalım. Aa bakar mısın?
Ne oldu?
Zeynep.
Ay bunlar gene mi burada ya?
Evet arkadaşlar. Chucky ile sevgilisi de burada.
<gasps> Ay Allah'ım ya.
Chucky ile sevgilisi de burada.
Allah'ım.
Aa arkadaşlar görüyor musunuz? Chucky ile sevgilisi.
Ya bunlar. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu yine mi yakaladı yoksa şu Maya mıydı adı neydi?
Bütün kötüler bu evde arkadaşlar. Bütün kötüler bu evde. Neyse su nerede acaba?
Yüksel bence biz hemen işimizi halledip çıkalım Yüksel.
Suyu bulmamız lazım. Aa dur bir dakika. Zeynep bak.
Suyu mu buldun?
Televizyonun yanına koymuşlar arkadaşlar.
Aa!
Televizyonun yanına koymuş siyahlı kadın.
Bebek var yanında. Onu niye koydu bebeği?
Bak bir dakika, bir şey mi duydum ben ya? Hemen kapağını açacağım, bakacağım. Arkadaşlar göz içinde mi değil mi? Aa su elime bulaştı. Su elime bulaştı Zeynep.
Yüksel şöyle bir üstüne sür, bir şey olmaz. Ne yapalım ya?
Üstümü sileyim ben bir saniye bunu. Bezgi bir şey olur mu? Neyse dur bir dakika. Aa, bakın arkadaşlar.
Ya almış.
Gözü görüyor musunuz? Göz içinde. Göz içinde arkadaşlar.
Yüksel ya. Ellemesen mi sen o suya Yüksel?
Dur bir dakika. Arkadaşlar elime su bulaştı. Kötü bir şey olur mu bilmiyorum ama.
Ya gel şurada lavaboyu bulalım da yıkayalım Yüksel. Ben çok endişeleniyorum böyle olduğu zaman.
Dur bir dakika dur. Hemen hemen gel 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 gel.
Koş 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 hadi. Gelir melir şimdi.
Evet. İçeri giriyoruz. Aa, burası aydınlık evet arkadaşlar.
Aa burası aydınlık. Hemen yıka da çık hadi.
Yıkadım. Evet elimde kurulayım birazcık. Evet elimde kuruladım arkadaşlar. Aa Zeynep yukarıdan ses mi geldi?
Ay Yüksel dur ya. Dur dur. Gitme, nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Dur. Evet arkadaşlar.
İşimizi halledip de çıkalım artık hadi.
Bence de. Gel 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 gel. Önümü göremiyorum Zeynep, yaklaş.
Tamam geldim geldim.
Işığı tut. Evet. Bir daha emin olmak istiyorum. Suyun içinde mi göz? Evet arkadaşlar.
İçinde içinde. Hadi.
Çok güzel.
Yüksel ya bir şey söyleyeceğim sana da.
Evet.
Ya bu bebek ne böyle bunun yanına koymuş?
Bilmiyorum da Zeynep bir şey diyeceğim sana ya.
Heh.
Şu siyahlı kadın gözlüğünü alsak mı acaba, ne dersin?
Ay başımıza tekrar gelmesin Yüksel.
Bence şunu alalım Zeynep, ne dersin?
Ya anlarsa bizde olduğunu?
Tamam. Yüzünü görmüş oluruz. Bir daha geldiğinde yüzünü görmüş oluruz.
Tamam alalım, ben çok çok şey değilim yalnız Yüksel, korkuyorum ya.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kamerayı kurtardık. Aa bir şey söyleyeceğim sana.
Ne oldu?
Biz yalnız bunu Angela'ya bırakacağız ya.
Evet.
Ama odasını bilmiyoruz. Nerede acaba?
Yüksel o bizi bulur, bence alıp götürelim biz onu.
Zeynep bence odalardan birine bırakalım. Bizi aradığı zaman söyleyelim en azından.
Öyle mi diyorsun?
Gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Odasının nerede olduğunu bilmiyoruz. Yanlışlıkla yalnız arkadaşlar siyahlı kadının da odasını biliyor olabilir.
Dur dur. <gasps> Ya karşılaşırsak Yüksel ben gelemem Yüksel, hayır gelmeyeceğim ben.
Sessiz ol. Şimdi çok sessiz ol, tamam mı Zeynep? Gel.
Tamam.
Tamam tamam.
Işık tut, ışık tut.
Tamam tamam.
Işık tut. Evet arkadaşlar.
Nereye bırakacaksın?
Gel gel gel, ben biliyorum. Şuraya bırakacağım.
Dolabın içine mi bırakacaksın?
Evet şuraya bırakacağım Zeynep. Biz daha önceden buradan ne çıkarmıştık?
Bebek miydi? Bebeği çıkarmıştık.
Evet, bebek kurtarmıştık. Buraya bırakalım.
Elektrikli bebeği. Elektrikli bez bebeği.
Evet. Evet gel şimdi.
Çabuk yüksel ya.
Çok çok çok. Evet. Şimdi çok hızlı bir şekilde evden ayrılıyoruz.
Koş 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 yüksel.
Evet. Gel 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 gel.
Yakalar makalar şimdi.
Gel hemen dışarı çıkıp Angela'yı arayacağız gel.
Ay gene mi onunla konuşacağız ya?